Oo, yeni sıcak sıcak.
Sıcak sıcak.
Sıcak sıcak simit ye.
Oğlum kaç kişi geldiler ya bak.
F1 takip etmiyorum ben. Ama edeceğim bundan sonra galiba. Oğlum ne diyorsun ya?
İt oğlum piç.
<laughs>
Oha.
Oğlum neler yapmış Gökhan.
Lan.
bbl Gökhan Öner'e ya.
Bala. Bala bala.
Sola geçtin gördüm. Böyle bir şey yaparsa yapamaz.
Edit sen hatırlıyor musun? Eskiden editlerde sevmediğin oldu mu geçiyordun.
Harbi yapıyor muydum lan? <laughs> Yapıyor muydum öyle bir şey harbi?
Böyle sağ tık atıyordum böyle şeyden.
Yanlışlıkla olmuş gibi değil mi?
<laughs> Tık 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 yapıyordum böyle.
Şu.
Sus! Ananı
Bak şuraya neydi atıyorum sonra
Eray üzülüyor oğlum.
Atıyorum sonra kükü.
Aa elim, vallahi elim çarptı bu sefer, dur. Çok korkunç. Çok korkunç.
Bir düşman kaldı.
Bak şuraya neydi atıyorum sonra kükü. İzle.
Yolda. Çanta yolda. Yük kalmadı.
Ne yaptım lan? Bak şimdi izle.
Bakın şimdi.
Kodumun çocuğunu kırma ama. Reyna orada izle. O şeyi kırma ama.
Bu merdivenden zıplatıyorsun ya. Şu merdivenden değil, açıktan zıplatsana. Hep buraya takılıyor ultin çünkü işaretlemiyorum.
Tamam.
Şuraya takılıyor.
Tamam.
Bunlar kim kanka, ne oluyor?
Misha? I'm Bash, here for the interview. You've been on holiday? You got that healthy beach glow.
Aa, ne oluyor ya? Adam bizi yiyecek.
Oğlum
<laughs> Adam yaladı bizi az önce. Adam az önce yaladılar.
Maldonado. David.
Gol.
Kale.
David. Oğlum sikeyim ya. Kanka hüzünlendim şu an ya.
Ne oldu lan?
Hüzünlendim ya. Ne oldu lan? Çete ne oldu?
Ne oldu? Ne diyorsun ya?
Soru işareti atıp sen gülme diyor. Birini mi buliliyorlar? Oğlum hüzünlenmedin mi? David de Souza 2008 Sevilla maçı. 2-1 yeniliyoruz, 3-2 oluyor. Yok öyle olmuyordu galiba. Ha, Anla Deniz'e mi yaptınız? Tamam. Anladım. Kaç kaç lan?
Tamam mı?
Oğlum.
<laughs> Ayıp ettiniz falan desen oğlum.
Ne oluyor bu kanalda?
Hayır Oğlum Ben sana yapıyorlar.
neler dönüyor abi? Tepki verdim. Coşku Coşku.
Ben sana yapıyorlar sandım.
Bana yapamazlar.
Anna Deniz'e selam olsun başgöz. Hiç öyle bir ayıbımız olmaz. Kesinlikle başgöz. Deniz'cim. Oğlum kaç kaç lan Sevilla maçı? 2-1 deplasman 3.
Ne diyorsun abi, ne diyorsun ya? Allah
Ya oğlum salak mısın sen ya? İzlemiyorsun. Video izlemiyor musun? Bu ne?
İzledim, evet.
Bu spiker Ne? Dinle.
David kaleye şut.
Kemal bugün yani Pepaga seviyen üst düzey ya.
Pepaga.
Kaç kaçtı o Sevilla maçı?
2-1 2. 2-1'di 2-2 oldu, 3-2 yendik abicim.
Doğru bu ama Chelsea maçı. Tamam bunu anladım chat. Ben Sevilla maçını soruyorum. Tamam abi başlatıyorum, izliyorum, böyle dümdüz izleyeceğim ya. Dümdüz izleyeceğim.
Ama gülmeyeceğim bile, tamam mı?
İstediğimi yaparım.
Abi Nesrin yolda yan dönmüş, onu düzeltsene ya.
2-0 evet, dünkü maçı diyorum 2-0 amına koyayım.
Dur düzeltiyorum harbiden.
Önden vur ama.
Tamam.
Ay inanmıyorum ya.
Parmaklarımı pozisyon bile almıştım klavyede.
Allah'ım özür diliyorum. Allah'ım sen beni affet ya Rabbim. Bir sabit sübyanın hayalleriyle oynadım Allah'ım beni affet.
Sizo altında adamlar var, ölme. Kamyon kaldırıyor.
Kaldım.
Tamam köprüyü kırdım.
Aa bu mu lan dediğin Ferit?
Aynen bu oyun.
Bu çocuğu. Oğlum sen aptal mısın? Köprüyü niye attın ya?
Ümit. Morello bir kafa top çekti.
Of bu gol.
Alex mükemmel bir gol. Yok böyle bir gol. Yok böyle bir gol.
Ay.
Muhteşem, muhteşem süper bir gol.
Oğlum bu editler yeni mi moda oldu lan?
Görülen bir gol. Kadıköy'de görülüyor.
Ne Kemal?
Tamam şu
Bu editler yeni moda oldu herhalde ha.
Aynen ne kadar komik değil mi?
Infinity Team'i açtık, neymiş bakalım. The Infinity Team opens a portal. Infinity Team bir portal açıyor diyor.
Nereye açıyormuş?
Zaman çizelgesinde. At the start of maçın başlangıcında.
Maçın.
Allah kahretmesin ya. En önemli yerini çok zor İngilizceyle yazmış. <laughs> Of ya, ne diyor şimdi bu?
Falan şu Instagram'daki. Kanka bu çocuk hep burnunu mu karıştırıyor? Bu çocuğun burnuyla alıp veremediği ne kanka her fotoğrafında? Kanka bu piç bence durmadan burnunu karıştırıyor.
Şekil olduğunu düşünüyor amına.
Bak, hep eli burnuna gidiyor, anladın mı? Bak yavaş yavaş burnuna götürüyor elini kanka bak. İlk önce gözlükten almış. Gözlükten sonra buraya getirmiş.
Güzel tespit Ebo.
Ondan sonra yavaştan yavaştan burada böyle burnuna tamamen götürüyor. Burada bence burnunu karıştırıyordu direkt. Fotoğrafını çekerken yakaladıkları için bir çıtır boğulamışlar bunu.
Olabilir.
Bu da böyle bir kaçış noktası gibime geldi bana, bilmiyorum.
Gelme bana, gelme bana, gelme bana. Ah. Sen Abi bu adam geri zekalı mı? Bu adam geri zekalı mı?
Haksız bir fight'tı abi. Ben 50'ye 7 internetle yayında oynarken sen bine bin oynuyorsun yayında. Yani bu da sıkıntının ne olduğunu sen kendin 1v1 atarken zaten kabul ettin. Dedin ki mermiler aynı gitmiyor dedin. Bu da seni benden daha iyi ya da haklı bir kazanç elde etmeni sağlamaz. Hadi yenmiş ol da sevin bari. Hadi sevin.
Aynen kınık.
Alo.
Lanet olası herif, beni aramaman gerektiğini söylemedim mi? Orospu evlatlık yapmayın artık. Lanet herif, hepinizden bıktım. Canınız cehennem hepinizin. Hepinizin. Lanet herifler, sizden nefret ediyorum. Lanet ailemi elimden aldınız. Çocukluğumu benden aldınız. Lanet orospu evladı. Senden nefret ediyorum, duydun mu? Hadi hadi. Bu çocuğu dalga mı geçiyorsun benimle? Eğer bir daha aileme bulaşacak olursan bak benim ağzımı açtırma. Benim ağzımı açtırma, tamam mı? Beni bağırtmak zorunda bırakma. Hepinizin canı cehenneme. Pablo Escobar dediğin adam bendim. Benim hiç kimsem yok. Benim sevenim yok. Kimsem yok.
Abartma.
Duydun mu beni? Oraya gelir seni öldürürüm. Tamam mı? Zerre kadar da umurumda olmaz. Nefret ediyorum hepinizden. Hepinizden nefret ediyorum. Bir saniye biraz hatta kalabilir misin? Annem arıyor şu an. Lanet olsun, annem arıyor şu an. Annem arıyor diyorum. Lanet herif, sütümü içmek zorundayım diyorum. Bir tane Valorant kodu atarsan eğer ben de sana geri dönüp Mr. Beast arayıp sana geri atacağım. Bu arada beni aradığın için tam 5000 dolar ödül var. Teşekkür ederim.
Burayı iyi ama Kemal, burayı iyi. Burayı bir arada bir 10-20 saniyelik boş var. Burayı iyi ama.
Kafi oğlum, çocuk artık yeter.
Dur gerçek sövüşüyor dur.
Arıyorum oğlum, bekle, arıyorum, hadi kapat, hadi kapat.
Tam bir mito bombası. Oy.
Evet, böyle bomba atılıyor.
Onunu.
Ananın avradı. Ay özür dilerim.
Uf. Ay.
Bu da 4. O neydi lan? Very so close bro. Very too much, very so close dude.
Ay.
Oh my god, this is what I'm talking about, bitch. Oo. Ha bir de beni gel es. Ya ben artık yani ben diyecek bir şey bulamıyorum ya. Ben diyecek bir şey bulamıyorum ya.
Topu alıyorum, geri veriyoruz ya.
Gol değil.
Ondan
Ya kanka o.
Şans bizden yana. Oğlum ben içeride gördüm bu arada onu.
El var.
Doğru penaltı. Penaltı doğru.
Penaltı mı?
Ya siktir git, adamı tuttun kanka.
Bak oğlum bak, alsınlar klip. Kanka adama dokunmadım, topa dokundum.
Çekmem.
Vallahi bir şey yapmadım. Çalmadım abi. Hadi gidelim buradan. Abi bir şey yapmadım. Excuse me. Neyse arkadaşlar bozuk herhalde alarm sistemi. Şuna bir bakın ya.
Git Nesrin git.
Gitmeseydin ya.
İçeride kal sen.
Gerçekten işte şimdi sizi mahvettik de.
Ha? Sen bir şey dedin. Maç başlamamışlar. Devam.
Onur, Onur indi mükemmelsin.
Sen bir şey dedin sen.
Hop aşırtma.
Pardon kanka.
Bir şey demedim.
Bu oyun neymiş lan?
Eldiven, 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 eldiven. Lütfen, lütfen, lütfen. Alma! Alma! Alma ya! Alma orospunun evladı! Alma şunu ya!
Ama bu çok küfür konuşuyor.
Ben bu oyundan nefret ediyorum. Bir daha oynamayacağım ya.
Eray, Eray.
Dur ben vurayım ne olur yayındayım kanka yayındayım. Kanka yayındayım. Kanka yayındayım. Cyber yayındayım. Sen vurun sen vurun sen vurun.
Lütfen.
Onur.
Girdi lan. 45 bir can. Girdi lan. 45 bir can.
Ulti. Anladın?
Ne yapmışsın oğlum?
Anladın?
Pekko.
Fena bir adamsın ha.
Pekko.